Bugün biz babalarımızın bir gafleti yüzünden zora düşmüş nesliz, doğrudur bu. Zordayız. Çığlığımız Afrika'dan Kuzey Asya'ya kadar her tarafta yükseliyor. Bu da doğrudur. Ama mülk Allah'ındır. Bu mülk sahipsiz değildir. O nesil gitti. Bu nesil de gidiyor olabilir. Gelecek nesil de gidiyor olabilir. Akıbet Allah'ın olacak. Sonunda galip olan Allah olacak. Hiçbir teknoloji, hiçbir zulüm, müminlerin insanca yükselişini Allah'ın izniyle önleyemeyecektir. Biz batılın bu zulmü yapmasını anlamsız bulmuyoruz. İblis elbette kendi adamlarını en kötü sahnelerle karşımıza çıkaracaktır. İşi ne iblisin? Niye yaratıldı? Ama Müslümanın bu konudaki esnekliği affedilebilir değildir. Dedelerimizin babalarını kutup bölgelerinde donduranlarla kalbimizde muhabbet oluşturamayız. <clears throat> Müslüman olmasalar bile, insanları fırınlarda yakan, fabrikalarda sabun yapmaya çalışan, hatta böyle bir şey olmasa bile, bunun dedikodusunu dahi kabullenmeyip reddetmeyen, Paris'te 100 sene önce tünel yapılacak diye, Kuzey Afrika'dan getirdikleri yüz binlerce insanı kum torbası olarak tünellere dolduran hainleri unutan insan, insanlıktan çıkmış insandır. Şu Paris'in tünelleri yapıldığı zaman ki, bizim Müslüman kardeşlerimiz, ya şehrin altına medeniyet yapmışlar adamlar, biz hala yapamamışız. Biz de Afrika'dan 300 bin tane kum torbası niteliğinde insan getirip, ölenini kum torbası olarak kenara koyup dolgu malzemesi kullansak, biz de İstanbul'un altını tünel yapardık şimdiye kadar. Fransa, Paris metrosunda ölen kendi vatandaşı değil ve ücretsiz çalıştırdığı, karın tokluğuna çalıştırdığı Kuzey Afrikalı, Tunuslu, Libyalı, Faslı ve bir miktar Mısırlı insanların sayısını açıklasın ya Fransa. Cesetlerini nereye koyduğunu söylesin ya.
Yaptığı hafriyatlara kum torbası olarak, dolgu malzemesi olarak doldurdukları insanların sayılarını açıklasınlar ya. Paris'te terör varmış. Ben mi ürettim? Biz kafirin yüzüne vurmayı bile haram sayan müminleriz elhamdülillah. Ürettin, besledin, ısırmaya başladı seni. Beslemeseydin.